İçinde bin pişmanlık, gözlerinde yaş, yüzünde yasak duyguların verdiği garip telaş, sesinde bir burukluk, ellerin soğuk, boğazında düğüm düğüm kelimeler, İçinde bin pişmanlık,
Sizden nefret etmiyor onlar. Onlar sadece acılarını paylaştığınızı görmek istiyorlar. Hani belki onlara böyle bir sarılsanız, beraber bir ağlasanız.
Bana yalan söyleyen,
gözlerinde yaş, yüzünde yasak duyguların verdiği garip telaş, sesinde bir burukluk, ellerin
beni aldatan kadın için mi ağlayacaksın?
Ben size bir kahve yapayım.
soğuk, boğazında düğüm düğüm kelimeler. Erkekler ağlamaz, sil gözyaşını, kaçırma gözlerini benden suçlu suçlu.
Güller ve Günahlar yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.